Merhaba oyun severler. Yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Evet, bugün maalesef dün biraz istirahat ettim. Ondan dolayı video çekemedim. Sabah da zaten siz izlemişsinizdir. Taktik videomuz geldi. Siz bunu izlerken tabii belki öbür maç, bir grubun maçı oynanıyordur. Bakalım şöyle kardeşimiz neler yapmış. Kırmızı kart, beraberlik. Oo, neler neler var. 4-5-1'e 5-3-1-1 çıkılmış görüyorsunuz. Yani kırmızı kart kaçta gelmiş? 79. Bence zaten oyun kafa kafaya gitmiş. Hakkı olmuş oyunun. Öyle diyelim. İkisine de geçmiş olsun deriz ya da hayırlı olsun deriz. Evet, Schneider kırmızı kartı yani Enes'e acımamış, 1 atıp 3 almış o da. Bence burada Enes maç 1-0 bitti diye şanslı. 4-3 B 4-3 A oynanmış gördüğünüz gibi. Tebrikler. Gelelim burada Happy seriye bağladı galiba. Dün yendim görmedim ama şöyle bakalım. Utku dikkat etmen lazım. Neyle çıktın? 5-2-3 güzel seçim. 4-3-3 A ile bayağı da üstün oynamış. Kırmızı kart falan var mı? Yok. Seçim güzel. Formasyon bu 4-3 A'ya uymamış. Öyle diyelim. Yiğit'le Emre Mor karışmışlar. Al günüm ver günüm 4-3-3 B. Evet, güzel seçimler. Bravo. Emre Mor hayret kırmızı kart yememiş bu sefer. Eyüp deplasmanda 2 atıp 3 almış. Ufuk'tan bakalım kırmızı kart var mı? Yok. Bak seçimlere bakalım. 4-5 çok ters bir seçim olmuş bence. Ufuk kendi evinde kafa at. Yani bak şöyle bir şey, 4-5-1 yapmışsın, yenilmişsin. 4-3-3 ile yenilseydin şu an saldırdım yenildim dersin. Emin ol faydası olur, zararı olmaz. En azından 4-3-3 gelenler öyle abi. Sefa Eginho, Alex de Souza'nın torunu dedik. Bak burada 4-5-1 yine bence yanlış seçim. 4-4-2 B ile de mantıklı, bunun antisini yapmış. Helal olsun. Güzel de tutmuş. 1 atıp 3 almış ki altın değerinde bence bu ligde 3 puan. Panto 1 atıp 3 almış. Hem de güzel bir menajeri yapmış Murat'ı. 8'e 3 almışlar. 4-5-1 güzel ama 4-5-1 burada kafa kafa. Yani seçim 3 puan tabii ki güzel. Bence 4-3-3 yakışırdı şu ev sahibine. Murat'a geçmiş olsun. Hamlet'le İsmail kırışmışlar. Böyle ekmeğe somunu kırar gibi bölüşmüşler. Al günüm ver günüm demişler. Berabere zaten kafa kafa etmiş maç. Hakkı da buymuş bence. Şöyle bir lig tablosuna bakalım. Dün gelemedik. Şöyle Fanto birinci, ikinci, evet. O hala bir mağlubiyet yok.
Duamı aldın. Duamı aldın. Bak beraberlikler başladı, mağlubiyetler başlayacak. Evet, Ege görüyorsunuz o da 3. ligde. 4. Bekir. Abi bak ligin güzeline bakarsın bak lokum gibi bak. Bu adam, şu adam hatta şu. Bir 3 puan serisi yapsa bitti abi, adam tepeye kadar çıkacak. Lig çok kızgın, alev alev. Burada Utku kardeşimizin toparlaması lazım. Seri galibiyetler alırsan daha 23 maç var. Ama artık böyle 10 maçtan sonra da olumsuz yanıtlar almaya başlarsın. Bence şu an taktikleri, rakibini güzelce analiz edin. En azından şu son 11'den itibaren rakiplerinize dikkat edin arkadaşlar. 11'den sonrası olan arkadaşlar. Geldik burada hemen biraz hızlandıralım. Asar'a girelim. Asar ne yapmış? Juventus kendi evinde yenmiştir Asar diye tahmin ediyorum. Evet, 3-0 net bir galibiyet olmuş. Zaten kırmızı kart rakibi bitirmiş. Yiğit Guardiola evet buradaymış abi. Bu liglerde çok kırmızı kart oluyor. Harbiden saçma. Benim yediğimi de göreceksiniz şimdi. Bak 4-3-3B'ye 5-3-2 çıkılmış. Güzel ama şu kırmızı kart ipi çekmiş. Orada bitmiş olay. Asar'ı tebrik ederim. Oo, abi bak burada da kırmızı kart. Arkada rakibe kaymak demiş. Rakip maç bitmiş zaten. 4-3-3-1'der çıktı rakip. O 4-5-1'de de 5 tane gol. Helal olsun. Kim lan bu kaleci mi kırmızı kart yedi? Alex. Değişik. Marco kendi evinde 2 atıp biri. O Hasan seri mağlubiyetin bağladı. Ne yaptın? 4-5-1'e yine ters bir açı olmuş. Burada da görüyorsunuz Hasan saldırmayı tercih etmiş. Marco da ben 3 puan alayım da nasıl alırsam alayım demiş. 4-5-1 yapmış. Şerif Cagney ile Rojo demişler ki gel kardeşim biz kırışalım. Ve bakalım 4-5-1 4-5-1. Abi neden bu kadar 4-5-1? Tamam her puan altında <laughs> daha çok erken. Ali botu yemiş. Bu Galatasaray'ı bir daha almayacağım. Haberin olsun kimsen bakacağım. Seni bir daha almayacağım. Kesinlikle. Benim ligime gelip de bot gibi bırak da gidemezsin. Kim olursan ol. Babamın oğlu olsan gene acımam. Evet. Gary Neville kırmızı kart yiyerek zaten son uykunun ipini çekmiş. Oğuzhan da 5-3-2 4-3-3B. Bence tercihleri değiştirmedi ama aynı 3 puan altına abi. Kim ne derse desin. Sergio Ops kırmızı kart yemiş. Ona rağmen rakip de kırmızı kart yiyince 78'de gol bulmuş. Vallahi bu ne biçim maç Sefa harbiden her ateşe mi işedin? Ne yaptın abicim? Vallahi bak bu lig sana yaramadı.
Böyle bir çırpın, bir kendine gel. Dün şükür galip geldik diyordun. Bugün yine şans abi, bak kırmızı kartlar falan. Bir de rakip kırmızı yiyor, sen atamıyorsun. Sen yiyorsun, adam atıyor. Çok ilginç olmuş. Atamayan atarlar gibi olmuş harbiden. 4-3-3 B, 4-3-3. Evet, Sir Hunter burada deplasman taktiği bence güzelce geliştirmelisin. Enser'de yine 3 puan serisine başlamış galiba, yanlış görmediysem. Evet, şöyle bir bakalım. Oğuzhan birinci, bravo. Oğuzhan mağlup oldu, mağlup oldu. Sonra galibiyet serisine bağladı. O da bravo ona. Şöyle bakalım Rojo. Evet, bu lig baya karışık. Bak en sağlam 9-9 abi. 9'lara kadar sayayım. Şu 12 tane adam harbiden daha kapışmış. Bak burada da 6 puanlıklar var. Yani bir tek Galatasaray'da kim vardı hatırlamam ama zaten onu bir daha takım almam kesinlikle. Burada emek görüyoruz. Yapılan şey yanlış. Şimdi hatırlamadım, buluruz. Evet. Bravo. Biz devam edelim yolumuza. Kimdi? Ender'e gidelim, pardon. Kafam karıştı artık. Sinirleniyorum böyle çıtlarımı. Sonra da bakın şunu yapalım, bunu yapalım. Ya neyi sizde ne yapacağız biz? Evet, Juventus kendi evinde Semih 2-0 bitmiş maç. Bak Ender kırmızı kart demiş, görüyor musun? Böyle bir bakalım 4-3 B 4-5-1 güzel Semih, tercih güzel bence. Ender'in 4-4-3-3 bayağı sağlammış. Kırmızı kart 85'te olmuş zaten ama 2-0 yeniyormuş zaten. Şöyle bir bakalım sonuçlara. Tunağan kendi evinde 1 yiyip 3 vermiş rakibini, al demiş, hediyem olsun. Şöyle bakalım. 3-3-4 Tunağan bot gibisin. 4-3-3 A. Evet, çok mantıklı. Bravo Umut. Tebrik ederim. Güzel seçim. 5-1 yani yenilmiş Mustafa. Evet, Bilal artık yeter demiş. Mağlubiyet serisi yetti artık demiş. 4-2-3-1'e. Aslında kafa kafaya dursa da Fenerbahçe. Baksana abi bu ne, %62 isabet oranı. Ne lan bu? Fillol. Bakacağım bir Fillol. Kaleci Fillol. Nerede? Pardon. Fillol. Mustafa nerede? Mustafa da burada. Yo, Allah Allah abi çok ilginç. Enteresan olmuş. Ha pardon, onun 4-2-3-1'ler değişik olmuş. Erhan'la Scarlett demişler ki gel kırışalım ama burada harbiden ev sahibinin hakkıymış. Scarlett bence bir puan altın. Şöyle bakacak olursak 4-5-1 gelmiş rakip. Aradaki rank farkını bilmiyorum ama değişik. Evet. Emrullah önce galibiyete uzanayım derken 85'te beraberlik gol yiyince büyük ihtimalle sinir olmuştur. 4-3-3 hayır 5-2-3 oynanmış gördüğünüz gibi.
Bravo ikisine de. Güzel seçimler. Vallahi böyle güzel seçimler oldu mu seviniyorum. Evet, Yusuf'la Hak Bilen gel biz seninle kırışalım demiş. Orada ters olmuş. Ve Hak Bilen bayağı da ezmiş yani. Bravo Hak Bilen'e. Yusuf bence bir puan senin için altın. Adama yazık olmuş. Melih 1 atıp 3 almış. Bakalım Melih'e 4-5-1'e 4-3-3'e oynanmış. Evet, o da güzel bir rakibini yenmiş. 84'te bulduğu golle Melih tebrik ederim. Zebuna işte yaşlı kurt. Peş peşe bulduğu gollerle 3 puan uzanmış. 4-3-3 A ile. Bayağı da güzel olmuş maç. Bravo beyler. Harbiden elinize kolunuza sağlık. Şöyle bir bakalım sonuçlara, pardon değil, lig tablosuna. Evet, Umut birinci, Bilal ikinci, Hak Bilen üçüncü, Scarlex dördüncü, Mustafa Bey. Abi burası da bak karışık, bakar mısın? Çok dip dibe. 7 puanlara bak bak 15. Bravo beyler. Bu ligi alkışlıyorum. Helal olsun. Bu ligde çok can yanar. Kimsenin garanti yeri yok burada. Yangın yeri. Bir de bize bakalım. Geldi sarayı. Nerede o? Evet, Arsenal'e gittik. Bastık. Hataylı kardeşimle maçımız varmış. Öyle geldik. Henry bir ara sakatlanmış. Bak abi görüyor musunuz? Simon 84'te. Abi ne alaka bak. 2-0 maç bitecek. Yani harbiden o kadar oyun saçmalıyor ki saçmalama rekoru kırıyor ya. Tövbe estağfurullah. Ya bu en iyi kalecim gitti. Şimdi yarın ben deplasmana gideceğim. 6-3-1'e 4-3-3 böyle kafa attık. Güzel de oldu. Bir de kırmızı kart yedik. Yani değişik. Ben anlam. Harbiden oyun zekamızı kurcalıyor ya. Yemin ederim bak. Daha şöyle bakalım Taha ne yapmış? Kendi evinde 2 gol bularak Egemen'i puansız yollamış. Kafa kafaya gitmiş bildiğim maç 5-4 1'e 5. O ikisi de defansif ağır oynamış. Taha sanki biraz şans sana gülmüş. Ama bravo. Bence 3 puan tam zamanında gelmiş. Baha dakika 58'de Baha Bey bulduğu golle Minara'da harbi şanssızlığı devam ediyor. 4-5-1 abi %62 oynayıp da adam 3 şuta %33, bakar mısın orana? Abi Bilal'inki çok iyiydi, %62 falan. İlk defa öyle bir oranı gördüm. Yani %100 de gördüm ama bu değişikti, 5 tane gol var. Evet, burada bakalım Eray'la V4 oyuncu görüyorsunuz. 1-1 olunca bunlar iddiada büyük ihtimal 0'dan 0 oynadı. Ronaldo konuşmuşlar, o da dağa taşa vurmuş. Evet, 4-3. Oo, adamın Eray. Şanslısın Eray. Adam harbiden üstün oynamış. Kırmızı kart da yok. Bir de penaltıdan gol bulmuşsun. <laughs> Çok ay. Yani adamın o kadar çok şanssızlığı olmuş ki geçmiş olsun. V4 oyuncuya. Emir bakalım ne yapmış. Evet, bir atıp evet, Taner kırmızı kart yemiş. Bir atıp 3 almış. 3-4-3B, 4-4-2B. O ne ya?
<laughs> Evet, değişik. 3-4-3'e ben olsam 4-3-3'te kafa atardım Taner. Güzel ama. Onur artık yeter demiş. Yetti demiş. 90'da gol buldu, golle 3 puanı almış. 4-3'e güzel seçimler, bravo. İkisini tebrik ederim. 90'da 3 puan Onur'un olmuş. Evet, Zakir'le yine kırmızı kart yemiş Zakir. Patrios demişler ki biz kırışalım, böyle olmuyor. 4-5-1'i 4-3-3 bir oynanmış. Sana bir söyleyeyim Zakir. Çok şanslısın ki 4-5-1 çıkmışsın, yoksa mahvolurdun. Adam ezmiş ama gol bulamamış. Defansın kırmızı kart yemesine rağmen. Ulan ben yeseydim deli gibi gol yerdim ha. <laughs> Geçen videoda yazsana bir tane dakika 4'te kırmızı kart yedim, 6 tane yedim. Evet, dakika 1'de pardon. Şöyle bir bakalım Schneider ve Suarez, Zarayla, Swart ve Kaiser büyük ihtimalle o da. Onların golleriyle 3-4-3 böyle bayağı da hırpalamış Baturay'ı. Şöyle bir bakalım. 4-4-2 böyle çıkmış. Ofansif bence güzel seçim. Bana seçimi sorgula. Yanlış. Kaya'yı tebrik ederim. Şimdi burada oyunun saçmalığına bak. Yarın benim adamla maçım var sağlam. 5 maç kırmızı kart. Abi. Yani bu ligde zaten kaleci yok. Adam yok. Doğru dürüst bak. Mevkiler saçma. Ya sıkıntı yok. Ben bir yolunu illa bulur oradan geçerim de. Yalnız yani zorlamaya gerek var. Evet, burada da puanlar güzel ve yakın. 17 puanla Taha güzel. Namağlup Taha. Sen de takılacaksın, doğamı aldın. Yarın bir mağlubiyet. Hadi bakalım. Kaya güzel gidiyorsun. Bravo kardeşim. V4 da güzel gidiyor. Tebrikler Onur. Egemen. Benim burada yine bir 12 puanla 6. sıra. Çok yakın zaten buralar. Yani harbiden 5, 6, 7, 8 bu lig sonuna kadar bayağı kapışılacak gibi duruyor. Burada bunların takılması demek kendilerinin ayağını sıkmak demek. O yüzden galibiyet serisi tam bir yere kadar gidecek o da. Rotasyon olacak mı, ne olacak? Burada evet Hataylı 0 çekti ama bravo, devam ediyor rotasyonuna şeyine. Tebrik ederim. Minare alacağı 3 puan ve Emir'in alacağı, Baturay'ın alacağı 3 puanlar çok karıştıracak ligi. Özellikle Taner de 10 puan yaparsa harbi bu lig ejderha olur. Kritik maçlara, yarın kritik maçlar var. Çünkü çok yer değişecek. Şöyle bakalım. Bu ligde de Baturay ile Zakir. Evet. Kaya ile ben varız. V4 oyuncu da Baha Bey. Şöyle kafada olanlara bakayım. Taha ile Taner. Evet, burada bir sıkıntı olabilir Taha'ya. Taner.
Gelelim Minara ile Emir oynuyor. Evet, burada bir 3 puan olabilir ikisinden birine. Egemen'le de Onur bayağı sıkıntılı maçlar var. Bakalım sonucu ne olacak. Evet, beni izlediniz. Like at, abone ol, devamı gelsin. Bu arada görmüşsünüzdür. Sporla ilgili videolar, transferlerle ilgili videolar gelecek. Dün dünya rekoru kırma, dünya yaptığı transferlerle dünya rekoru kıran ilk 10 oyuncuyu paylaştım. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videolar gelecek, emin olun. Transfer fırsatları, transferler hepsini inceleyeceğiz beraber. Bu yaz damga vuracağız. En azından bir kitlemizde futbol yönünden olacak. Artı Allah nasip ederse bir dahaki sezon başlarında özellikle ligleri, birinci ligimizi güzelce analiz edip tahminlerde bulunca güzellikler yapacağım. Bayağı öyle eğlenceli içerikler gelecek. Yani güzellikler de size değil. Kanal olarak. Eyvallah, görüşürüz.